Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, 30 Ekim Pazartesi. Türkiye, Cumhuriyeti'nin 100. yılını, ülkenin dört bir yanında gerçekleştirilen etkinliklerle kutladı. Kapsül, 100 yaşına giren Cumhuriyet'in ilk gününde sizi, yeni doğan bir ülkenin ilk günlerine ve Taksim Cumhuriyet Anıtı'nın hikayesine götürüyor. Şehrin su ihtiyacını karşılamak için inşa edilen Maksem'in, suyu şehrin farklı noktalarına dağıtmasından, Taksim etmesinden adını alan Taksim, 1920'lerin başında, henüz etrafında mezarlıklar ve Topçu Kışlası olan bir boşluktan ibaretti. Pera ve Şişli'yi ayıran bölgenin, meydan kimliğine kavuşması, 1928'de açılan Cumhuriyet Anıtı'yla yaşanacaktı. İlk günlerini yaşayan Cumhuriyet'in, kendisini temsil edecek bir alana ihtiyacı olduğu görülür. Sultanahmet ve Beyazıt meydanları eski günlere aittir. 1800'lerin sonundan bu yana, kentin modernleşen yüzünü temsil eden Pera ve Tatavla bölgesinin arasında kalan Taksim, Cumhuriyet'in aydınlanmacı kimliği için en uygun yer olarak belirlenir. Böylece, İstanbul'un ikinci heykeli için seçilen yer, Taksim olur. Artık Taksim, gerçek bir kent meydanı olacak ve şehrin merkezi konumuna gelecektir. Emrah Temizkan'ın, meydanın ve anıtın hikayesini anlattığı, Cumhuriyet'in ilk abideleri, Taksim Cumhuriyet Anıtı, başlıklı yazısı, Kapsül Pazar'da. 1994 Haziran'ında bir akşam, Kadıköy'den 9 büyük koli, İstiklal Caddesi'ndeki Hıdivier Palas'a getirilir. Hıdivier Palas'ın ikinci katında, topu topu 15 metrekarelik bir deponun zemininde, 20 yıl boyunca unutulmuş, 9 büyük koli içerisinde 1139 kutu dolusu negatif film. Bu hazine, 2011 yılında Tayfun Serttaş'ın Salt Galata'daki sergisiyle gün yüzüne çıkar. Türkiye'nin ilk kadın stüdyo fotoğrafçılarından Maryam Şahinyan'ın hikayesi, bir foto bölümünde. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.